Patates Kafa'nın yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte başlıktan ve videonda görmüş olduğunuz üzere kardeşlerim bugün Minecraft'ın otuz beşinci bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet dostlar, bugün e, başlıktan görmüş olduğunuz üzere artık o gün geldi kardeşlerim. Ta bundan bir iki üç yıl önce Minecraft'ın biliyorsunuz bir nokta on dokuz sürümü çıkmıştı ve bir nokta on dokuz sürümüyle beraber de dostlar Minecraft'ta Warden eklenmişti. Antik şehir eklenmişti herhalde, yanlış bilmiyorsam antik şehirdi. Evet dostlar, şimdi şöyle bir yatalım kardeşlerim. Lan terbiyesiz. Bugün antik şehire gideceğiz. Antik şehirde e, biraz antik şehri lootlayacağız. Biraz gezeceğiz kardeşlerim. Biraz maceraya atılacağız kardeşlerim. Haberiniz olsun. Çünkü son iki bölümdür bir tık build bölümleriyle ilerliyoruz. Bu bölümde biraz maceraya atılalım dedim dostlar. Bu arada kardeşlerim e, videoya girmeden önce de hızlandırmayı izlemişsinizdir. Herhalde şuradan ya da şuradandı en son. Buradan burada güzel bir e, kavşak yaptım ve dört yöne doğru da ayrılıyor dostlar. Haberiniz olsun. Bence güzel olduğunu düşünüyorum yani kardeşim. Hatta şöyle bir göstereyim size. Hop, şöyle bir yukarıdan da bakalım dostlar. Yani bence gayet güzel oldu. Tam e, Toki'mizin, Tokili Evler mahallemizin önünden geçecek kardeşim o yolda. Evet dostlar, bugün <clears throat> dediğim gibi antik şehre gideceğiz. Artık o gün geldi dostlar. Çünkü ben Minecraft'ı biliyorsunuz e, uzun zamandır oynuyorum. Hatta o kadar uzun zamandır oynuyorum ki dostlar, hani çocukluğumu verdim diyebilirim. Bu oyuna on on iki yıldır oynuyorum yani kardeşlerim. bir nokta on altı nokta beş sürümünden sonra hani bir on yedi, bir on sekiz, işte bir on dokuz, bir yirmi bu tür güncellemeleri fazla hani sizlerle bakmadık kardeşlerim. Hani ne geldi, neler oldu falan fişman fazla bakmadık. Biraz artık yavaştan da bu tür şeylere girmek istiyorum. Mesela en son bir on dokuz sürümüyle gelen bu e, antik şehir vardı. Hiç Warden'la da hiç dövüşmedim, hiç kapışmadım, hiç patatesin gücünü görmedi kardeşlerim o Warden. Bugün o terbiyesizi de oklarımızla, kılıcımızla öldürmeye çalışacağız dostlar ve orayı güzelce ne lootlayacağız dostlar. Haberiniz olsun. Ee, onun haricinde kardeşlerim e, bunun gibi daha çok böyle Minecraft videolarının gelmesini istiyorsanız sizlerden deli like istiyorum, haberiniz olsun. Serimiz like'larınızla beraber mükemmeli bir şekilde ilerliyor. Ee, kanala abone olup yorumlarda da görüşlerinizi belirtirseniz sevinirim dostlar, haberiniz olsun. Ee, yavaştan başlayalım. Şimdi benim üzerimde görmüş olduğunuz gibi beyaz yünlerimiz var. Bu beyaz yünlerden şöyle bir üç beş stek daha toplayacağız dostlar ahırımızdan, haberiniz olsun. İlk önce hazırlıklarımızı yapacağız. Ondan sonra da şekil şıkıl işlere koyulacağız. Ee, şimdi kardeşlerim video öncesi hemen ben beyaz yünlerimizi e, görmüş olduğunuz gibi patlattım. Onun haricinde biraz Nether'a gittim. Nether yumrusu topladım ki niye Nether yumrusu topladım? Çünkü dostlar e, bu Nether yumrularıyla gece görüşü iksiri yapacağım kardeşlerim, haberiniz olsun. Nether yumrusu, altın havuç, bir de e, üzerine sanırsam e, ne koyuncaydı ya unuttum. Barut koyunca daha fazla oluyordu. Neyse ki e, gece görüşü iksirleri bayağı işimize yarayacak kardeşlerim. Çünkü Warden falan hani spawn olduğunda ya da yakınımıza geldiğinde bayağı bir e, E, görüş alanımız daralıyor. Onun haricinde altın elma alacağız. İnşallah unutmayız. Şimdi şu işe yarar olan şeyleri şuraya koyacağım. Bu arada birkaç tane e, wither iskelet falan öldürürüm derken e, kafası falan da düştü yani. Gayet güzel. Hop C aldık. Şurada vardı. Aynen öyle. Şimdi kardeşlerim e, ilk başta nether yumrusu, sonra e, şuradan altın avuç, ondan sonra da barut. İnşallah yanlış bilmiyorumdur. Hadi bakalım, attım. E, ve blaze çubuklar da burada kalsın ya. Hatta şunu şuna çevirsek güzel olabilir aslında. Bunu nasıl ekliyorduk buna? Şuradan ekliyorduk. Tamam. Oradan şu doluyor dostlar. Şimdi şu bir olsun hemen. Hop. Bu oldu ama abi yanlış yapıyor olabilirim, bilmiyorum kardeşlerim. Şimdi bir deneyeceğiz. Bir de altın avuç atalım. Dostlar bu arada güncellememiz var mı diye sorarsanız ben yine biraz A F K kaldım orada. Biraz zümrüt falan hani kasıldım. Niye zümrüt kasıldım bilmiyorum ama zümrüt kasılmak bir hoşuma gidiyor kardeşlerim. Böyle zengin falan alıyoruz mı? Neyse. <laughs> Ondan sonra dostlar fazla da bir güncellememiz var mı? Yok. Bir de şey, antik kalıntı biliyorsunuz hani random yerlerde çıkıyor. O yüzden biraz E, full uçtum kardeşlerim. Böyle üç beş tane dağın, genellikle yüksek dağların altında çıkıyor ya. üç beş tane dağına böyle altını kazdım kardeşlerim ama bulamadım. O yüzden sizlerle beraber e, şöyle şöyle bir komut var biliyorsunuz. Bunu ta yıllar yıllar önce e, yapmıştım yine. Buradan da neydi? Bir dakika la, buradan da neydi ya? Evet kardeşlerim, burada görmüş olduğunuz gibi göremedim ya. Ancient City diye geçiyor. E, mesela bunu yapalım şimdiden abi. Nereye gösteriyor? yedi yüz eksi yedi yüz otuz yedi sıfıra eksi bin yüz yetmiş. Uzak mıyız? Yok, uzak değiliz, tamam. Şimdi dostlar şunu önce bir yapalım. Hazırlıklarımızı bir tamamlayalım. Bu bu arada antik kalıntıda oldu mu? İşte bu gece görüş iksiri. Bunu abi bir şey ekleyince bu artıyordu ya süresi. Dostlar hemen bir baktım, buna kızıltaş ekleyince süresi artıyormuş. Bizde kızıltaş var mı? Olması lazımdı aslında ya. Abi ta oraya kadar gitmeyelim, gözünü seveyim. Terbiyesiz. Burada yok mu ya? Bu arada barutta mı eklesem ya? Direkt atsam diyeceğim ya, dur bakalım. Aha abi işte bu. Gayet güzel. Kızıltaşlar da şuraya koyalım. Hop hop. Şunu al abi, bir tane kalsın orada. Geri kalan hepsini şuraya koy. Dostlar şimdi şunları kendi chestlerime bırakacağım. Ee, altın havucumuzu alalım. Bu arada hazır buraya da gelmişken de şöyle biraz altın havuç alalım. Ee, bitmiş. Altın elma falan yapmama gerek var mı bilmiyorum ama bir yapabilirsem yapacağım. Hatta unutmazsam yapacağım daha doğrusu. Oldun mu kanka sen? İşte bu abi. sekiz dakika. Abi yirmi dört dakika toplam. Hayli hayli yeter kardeşlerim. İşte bu kadar. Tamam sen burada dur kanka. Onun haricinde başka alacağımız bir şey yok. Şimdi kardeşlerim hemen bir hop mob farmına uçacağız tabii ki de. Fake'i nasıl yediniz abi? <laughs> Hemen bir mob farmını açıyoruz. Oradan biraz havai fişek yapacağız dostlar. Ki zaten benim aslında malikanemde vardı ama neyse artık. Buraya da uzun zamandır gelmiyoruz kardeşlerim ya. Buraya hatta baya bayağıdır gelmiyoruz dostlar. Buraya en son geleli bir on beşinci bölümde falan gelmişimdir hani kasılmak için. otuz iki tane yeter ya. Fazlasına gerek yok, zaten malikanemizde var. Evet kardeşlerim hadi bakalım ya. Şöyle güzel bir maceraya gireceğiz dostlar. Bu arada tam şey diyordum. Ee, orada bir tane büyü var dostlar. Yeni gelen bir büyü bu. Ee, bir şey hızı. Ne hızı bilmiyorum ama böyle eğilince daha hızlı gitmemizi sağlıyor. En fazla iki leveli var herhalde. Öyle biliyorum, ya da üç leveli de olabilir. Kardeşlerim şimdi asıl olay o zaten. Hani onu bulursak bizim için bitmiştir. Yanıma da şöyle bir şalkır kutusu aldım. Bu biliyorsunuz normal şalkır kutularını maceralarda kullanıyorum. Şuradan unutmadan ben bir hemen havai fişek yapalım. Tamam ya, altmış dört yeter mi ki? Biraz daha mı yapsak ya? Bence biraz daha yapalım dostlar. Görmüş olduğunuz gibi burada var. Abi hayli hayli yeter. Gayet güzel. Şimdi hemen ben de şalkır kutuma bunları koyacağım. Hop Hop, şu üzerimde kalsın abi, ne olur ne olmaz, çok fazla kullanırız. Onun haricinde kardeşlerim bunların hepsi dursun. Sen gel kanka üstüme. Ondan sonra dostlar şimdi şunları hemen boşaltalım chestlerimize. Abi bu önemli bir şey, bunu benim kendi malzeme chestime koyacağım. Evet kardeşlerim yine kameranın arızalarıyla uğraşıyoruz ya. <laughs> Allah'tan hızlıdan fark ettim. Abi O B S'ten bir sıkıntı var, kameradan bir sıkıntı var, anlamıyorum cidden ya. Neyse hemen bir e, köpüşümüzün, köpkemizin yanında yatalım bakalım dostlar. Evet hadi bakalım kardeşlerim. Şimdik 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 şimdik. Hop şuradan ben makasla zaten bir tık koyunları kırpma işlemi yapmıştım. Şimdi biraz daha yapacağız. Şimdi üç beş stack daha olsa yeter ama öncelikle öncelikle şuradan geliyoruz. Ana sesi yirmiden bire indiriyoruz dostlar. Burada cidden kafa ağrıtıyor yani bu terbiyesiz koyunlar, inekler. Bu arada bu yünleri falan niye? E, aha! Lan sakın kurt girdi. Kurt girecekti. Aha. Abi aman diyeyim. Bu kurtu evcilleştirmemiz yok mu kardeşlerim? Bir anda hasmımız oldu. Hasım değil dost olsun dostlar. Sıkıntı yok yani. <laughs> Dur bakalım. Dur bakalım abi. Aman diyeyim. Az daha son anda gördüm abi. Son anda gördüm. Hatta o kurtumuzu da evcilleştirelim ya. Bunun ismini de hatta dost koyalım abi. Hasım olma abi gözünü seveyim. <laughs> Tamam şimdi bakıyoruz. E yani biraz daha mı kassak ya sanki? Hadi şöyle bir altı stack olana kadar şey yapalım. Ya bu kadar yeter herhalde dostlar ya. beş buçuk stack tamam. Harbi bu kadar yeter. Şimdi şuraya şunu atacağım. Hop şuradan biraz uzaklaşacağım. Ondan sonra sesi şöyle bir açacağım dostlar. Oyunun sesi olmadan da kötü oluyormuş ya. Tamam. Şimdi o kurtu da evcilleştirelim kardeşlerim ya. Hazır gelmiş. Hasım olacak bize. Koyunlarımız falan öldürecek. Aman diyeyim abi. Hasım olma dost ol. <laughs> Zorba olma kanka ol be oğlum. Gel bakalım terbiyesiz. Nerede lan? Aman diyeyim ha. Abi içeri falan mı daldı? Olabilir he. Neredesin? Bir dakika. İnşallah içeri dalmamıştır kardeşlerim. İnşallah içeri dalmamıştır. <laughs> İçeri dalarsa herkes öldürür çünkü o. Aha burada. <laughs> Bak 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 hasım nasıl bak. Nasıl bakıyor. Gel buraya terbiyesiz. Gel gel gel. Abi almayacaksın sen onlara. Gel bakalım. Tamam. Görmüş olduğunuz gibi kardeşlerim. İşte bu ya. İşte bu. Hop. Sen de tam şurada oturabilirsin kanka. Gayet güzel. Şimdi dostlar yavaştan artık girişelim. Bütün her şeyimiz hazırız. Tam takır kuru bakırız. Tabii dur. Şimdi orada bayağı bir loot çıkacağı için dostlar ve ben bayağı bir hani loot falan toplayacağım için ne yapacağım biliyor musunuz? Shulker kutumu almayı unutmayacağım ve abi iki değil hatta üç stack şey yapacağım. Ok alacağım. Bir daha bir hemen mob farmına gidip gelelim be. bir iki, üç. Bunların hepsini al ya. Tamam. Şimdi ağaç evimizin üstüne konduk kardeşlerim. Hemen e, bir daha yazdım o komutu. Ama bu sefer farklı bir yere gösteriyor. Niye böyle oldu? dokuz blok uzaklıkta yazıyor. He. Tamam bak fazla değilmiş. Güzel. Ama daha demin farklı bir yer gösteriyordu. Neyse dur. Şimdi e, sen şöyle gel kanka. Bir siteye burada dursun. Geri kalan da şurada dursun ya. Gece görüşü iksirlerimizi şöyle alalım. Beyaz yünlerimizi böyle alalım. Onun haricinde aa bak altın elma yapacaktık dostlar ama gerek var mı ki altın elmaya dostlar ya? Bence gerek yok kardeşlerim ama ne olur ne olmaz diyorum. Benim hatırlıyorsanız nereden bulduğumu da tam hatırlamıyorum ama bir tane büyülü altın elmam vardı. Biliyorsunuz büyülü altın elmalar mükemmel bir şeydir yani. Ee, onu alıyorum kardeşlerim. Onu normalde hiç kullanmak istemiyordum dostlar. Hop şuradan alacağız dostlar. Yapacak bir şey yok. Hadi bakalım. O da tam şurada. Hatta şöyle yapalım. Yer değiştirelim. Aynen öyle. Ne olur ne olmaz. İki kalbimiz kalır. Bir şeyimiz kalır kardeşlerim. E, direkt yeriz yani, patlatırız. Hiç sıkıntı yok. Şimdi dostlar artık yavaştan gidiyorum. Eksi altı yüz seksen sekize Eksi bin beş yüz. Bu tarafa doğru gideceğiz dostlar. Ya kardeşlerim daha demin dediğim gibi bulduğum bir yer nasıl bir yerdi biliyor musun? Hani böyle madenlerin içinde bir yerde. E, çok da küçüktü ve loot'u da yoktu yani kardeşlerim içinde ve aa çok güzel bir yermiş lan burası. İşte böyle dostlar ya. İşte böyle hani karlı e, dağların e, altında oluyor dostlar genellikle. Evet herhalde doğru yeri bulduğumuza inanıyorum şu an. Hadi bakalım kardeşlerim. Olmadı git gel yaparız. Bir tane artık gece görüşü iksirimizi kullandık. Tam burayı gösteriyor kardeşlerim. Hadi bakalım. Şuradan bir aşağı inelim. Şimdi hop şurayı da atalım dostlar. Bu arada bayağı yakınız. Son bir on blok daha kaldı. on blok sonra e, geliyoruz kardeşlerim. Haberiniz olsun. Yavaştan artık Operation Cooperation yapıyoruz dostlar. Şimdi e, şöyle yapmıştık. Şunu şuraya koyalım. Şunu şuraya koyalım. Şunu alalım. Hatta şu cam şurada dursun. E, ve beyaz yünümüzü alalım kardeşlerim. Hadi bakalım dostlar. Onun haricinde başka bir şeyimiz yok. İpeksi dokunuşumuz kalsın. Dostlar hazır mıyız? Artık başlıyoruz dostlar. Hadi bakalım ya. Yalnız var ya dostlar, bu arada size şöyle bir şey diyeyim. Yaklaşık beş on defa oyun kapandı. Niye Minecraft kapanıyor bilmiyorum kardeşlerim. Ama Minecraft'ta kapanıyor. Minecraft'ta hata veriyor yani. Bayağı zorlu bir macera oluyor ama. Aha abi sesleri duyduk. Sesleri duyduk. Hadi bakalım. Oy çok güzel bir yerden mi çıktık kardeşlerim bilemiyoruz ama. Hadi bakalım. Nereden çıktık? Abi bu sesler ne ya? Gözünü seveyim, terbiyesizlik yapma. Şık şık koyma. Aha abi dur. Abi ses geliyor. Atlasam mı ki ya dostlar bilemedim. Şimdi bir dakika kardeşlerim. Şuradan hemen gece görüşü iksirimizi bir içsek mi ki? Atladım. Abi ama. Oy dostlar. Hemen S S'lerimizi alıyoruz abicim hemen. Kardeşlerim işte bu ya. İşte bu, sonunda bulduk. Dostlar şunu içsem ne olur? Abi algıladı ama. Tamam çok güzel çok güzel çok güzel. Hemen e, biraz hızlı olacağız dostlar. Şimdi abi eli bayağı birbirine karıştı. Kardeşlerim şunlarla ilerleyeceğiz, tamam mı? Oluyor değil mi lan? Tamam oluyor. Ve abi biz portalın üstünde miyiz? Kardeşlerim portalın üstündeyiz. İşte bu be. Abi hele şükür ya. Dostlar harbi hele şükür çünkü bayağıdır uğraşıyorum. Şimdi şu bak şu terbiyesizlerin şöyle yanını sağını solunu ve üstünü kapatınca bunlar artık ses algılamıyor dostlar. Sıkıntı yok yani. Bakın üstünü kapattım, yanını kapattım, üstünü kapattım. İşte bu yüzden çok fazla yün getirdik kardeşlerim. Kapatıyoruz her yerini. İşte bu. Tamam. Şimdi dostlar, kardeşlerim görmüş olduğunuz gibi. Hatta ben şöyle bir S S alacağım şuradan. Hop S S'lerimizi aldık dostlar. Sıkıntı yok yani. Her şey kayıtta, videoda kayıtta, gayet güzel. Şöyle yavaş yavaş ilerleyeceğim kardeşlerim. Sadece loot almaya bakacağım. Ve bir tane de şey öldürebilirsek. Abi bilmiyorum ama şu an. <laughs> Tamam tamam abi sakin oluyoruz. Aha bak bir tane orada gördük. Süzülsek oraya şöyle konsak ne olabilir ki abi? Hiçbir şey olmaz bence. Hadi bakalım. Hop hop. Aa yapma bunu. Bunu yapma, bunu yapma. Ciddi misin? Ciddi misin? Şuraların üstünü şöyle kapatsam bence bir şey olmaz ya. Değil mi? Evet. Aha oldu. İşte bu. Verimlilik dört. Abi geç bunlar. Bunu da geç. İşte bu. Müzik diski geldi. Dondurucu yürüyüş değil ya. Dondurucu ama alacağım dostlar. Ne olur ne olmaz abi. Dondurucu yürüyüşümüzü de alalım. Kardeşim şimdi bir dakika. Şimdi bir dakika. Cam şişemizi atıyoruz. Şalkırımızı alıyoruz hemen. <laughs> Abi çok korkunç. Çok korkunç. Çok korkunç. Şalkırımızı alalım. <laughs> Kardeşlerim şu an diken üstündeyiz. Bak ilk chest'imizi lootladık dostlar. Bu arada bunu ipeksi dokunuşla kırabiliyoruz ama kırsak mı ki ya? Hadi kıralım abi. Böyle bir riske hiç girmek istemem ama. Oo bir şey olmadı, çok güzel. İşte bu dostlar, işte bu. Şimdi kardeşlerim nasıl gideceğiz ya? Bir sürü yer var anasını satayım. Şuradan bir gidelim bakalım. Uçsak bir şey olur mu ki ya? Dostlar uçalım ya abi. Aynen öyle abi, uçalım.
Hatta buraya gelelim abi. Burayı boşuna mı kapattık değil mi? Aynen öyle. Burayı kapattık dostlar. Gördüğüm chestleri lootlayalım. Bak orası bitti. Aa yok. Şurası bitti. Şurası var şimdi. He. O zaman şu yünlerin üstüne de konsam, oradan şuraya yol yapsam bence gayet güzel olur. Hadi bakalım. Yünlerde hiçbir şekilde e, ses çıkarmıyoruz dostlar. Haberiniz olsun. Onu da size söyleyeyim. Bakın görmüş olduğunuz gibi. Şimdi şuraya doğru yavaştan gideceğiz dostlar. Abi Operation Cooperation'larımıza başladık. Oh be dostlar sonunda. Ya daha deminki yer böyle bir yer değildi kardeşlerim. O yüzden yeni bir yer bulduk. Şimdi şunların hemen şurada da gitsek bir şey olmuyor herhalde ya. Tamam. Boşuna yün harcamayalım. Sadece şunları yünle kapatalım aynen. Şunu da mı kırsam? Yok dur, onu kırmadan önce şunu kapatayım. Tamam tamam. Buranın her yeri kapalı mı abi? Kapalı. Kır kanka şunu. Şu kapattıklarımız. Abi dur. Aman diyeyim. Burada bir şey var. Burada bir tane daha var. Yapma yapma. Çıktı çıktı. Çıktı. Harbi çıktı dostlar. Harbi çıktı. Harbi çıktı. <gasps> Kardeşlerim o ne öyle? O ne öyle? Kaçmak için havai fişeğim yanımda, haberiniz olsun. Abi bu ne? Geliyor bu tarafa doğru. Aman diyeyim, aman diyeyim. Kokluyor da, kokluyor da terbiyesiz. Kanka sen geliyorsun ama ya. Biz seni ne yapacağız? Dostlar ben bu uçayım şöyle. Abi. Şurayı da kapat kanka. Hazır gelmişiz buraya. Dur dur şurayı da kapatalım hemen. Tamam. Oh. Biz daha demin nereden geldik? Buradan geldik. Şunu öldürebilir miyiz ya dostlar? Ne düşünüyorsunuz? Bir deneyelim mi? Hadi bir deneyelim dostlar ya. Şunu bir öldürmeyi. Gel lan buraya oğlum sen. Aha bizi görüyor mu lan bu? Yukarı yukarı bakıyor. Terbiyesiz misin lan? Terbiyesiz misin lan? Hazır o uzaklaşmışken biz aslında şuraya gidebiliriz ya. Bak kokluyor dostlar. <laughs> Terbiyesiz kokluyor. Abi tamam dur. Hop. İşte bu. İşte bu. Abi alıyorum şu an. Bütün ganimetleri alıyorum. Aldım vallahi aldım vallahi kaçtım. Vallahi aldım vallahi kaçtım. <laughs> Oh tamam, burası bizi güvenli yerimiz dostlar. Sıkıntı yok. Burası bizi güvenli yerimiz. Bu arada hiç şey içiyorum ama gece görüşü iksiri içiyorum ama hiç etki etmiyor kardeşlerim. Şimdi ne aldık biz, dur ona bakalım ilk önce. Demirci şablonu da çıkıyormuş bu arada. Shulker sensörü aldık bak. Bu shulker sensörüyle yanlarını kapatıyoruz beyaz yünlerin. Çünkü algılamasın diye. Ee, şunlar da e, şalk çığırtkanı da Warden çağırıyor kardeşlerim. Haberiniz olsun. Geri itme almışız ya. Oğlum geri itme ya. Gözünü seveyim. At şunu. Terbiyesiz. Kapat kanka şunun üstünde. Şunu da atacağım hatta ya. Şuraya atsam bir şey olmaz. <laughs> Tamam bunu da at. Gel lan buraya. Bak bir tanesini öldürsem ne olur dostlar? Hadi öldürelim. Bize bu... Abi bize vuruyor mu bu? Bir dakika lan. Aman diyeyim ha. Bize vurmasın. Gördü tamam ama vurma, vurmuyor değil mi? Abi bir dakika. Aha burada. Dostlar o buradan vuramıyor ya. Vuramıyor vuramıyor tamam. Sıkıştı orada enayi. Oklayalım kardeşlerim. Bayağı bir okumuz gidecek. Canı çok fazla çünkü. Sanmıyorsam beş yüz tane canı vardı kardeşlerim bu terbiyesizin. Normal Wither'ın iki yüz canı var. Öyle düşünün yani siz. iki buçuk katı normal bir Wither'ın. Acayip fazla canı var. Terbiyesiz. Terbiyesiz. Abi ben o, o loot'u almadan bugün gel dönmeyeceğim ya evime. En azından o loot'u. Oy! Abi öldürdük, bir de başarım geldi. Ne? Şalk katalizörünün yanında bir canlıyı öldürün. Yayılıyor başarımı. Oha. Bu arada ne saçma baş başarımmış la bu. Normal şalk, aman şalk diyorum. Warden öldürme başarımı yok da şalk katalizörünün yanında öldürürsek başarım veriyor. Abi çok saçmaymış. Neyse. Kardeşim şuraya da gideceğim. Bak orada bir tane daha sandık gördüm. E, fakat Operation Cooperation yapalım. Şuraya gidelim ya ilk başta. Bir dakika. Uçalım. Değil mi? Aynen. Şalk katalizörü var. Ha buymuş bak şalk katalizörü de. Gece görüşümüz bitiyor yalnız abi. Şuraya uçalım, orada içsek bir şey olur mu ki işte ya. Uçalım bakalım abi, hadi bakalım. Çok büyük bir risk alıyorum şu an kardeşlerim.
Oh, burada zaten yün varmış, tamam. Burada yün varmış. Bak şunu kapatacağım, şunu kapatacağım. Hatta oraya doğru yavaştan gidelim. Herhangi bir başka bir blok koyduğumuzda bunlar algılıyor ama yünü algılamıyor kardeşlerim, haberiniz olsun. Tamam, çok güzel oldu. Gece görüşü iksiri harbi işe yarıyormuş dostlar, tamam. Yoksa çok kötü. Abi şöyle bir S S daha alacağım. Tamam. İşte bu. Şimdi alttaydı herhalde bu dostlar. Bu altına nasıl ineceğiz? Şöyle ineriz ya aslında. Ah ah. Çaktırmadan şöyle yürüyüp şunu da kapatacağım kardeşlerim. Hop hop. <laughs> Bunu bu arada üstünden geçince de şey oluyor, haberiniz olsun. Tetikleniyor. Yanında var mı dostlar başka? Şöyle bir daha bakalım. Ee, sandığı açınca çünkü tetikliyor. Bak şurada var ama onu o herhalde tetiklemez ya. Açtım, aldım, aldım. Çevik gizlilik, işte bu abi. İşte bu kardeşlerim, aldık be. İşte bu. Bir tane daha müzik diski bulduk abi. İşte bu. Çevik gizlilik iki. Bu arada dostlar bilmiyorum ama çevik gizlilik iki ya da üç. Ee, üç müydü ya en son? Bilmiyorum kardeşlerim vallahi. üç de olabilir, iki de olabilir. Abi. Abi. Aha burada bir tane daha var. Aldım, aldım. Ee, abi işe yaramayan şey varsa atalım ya. Ne işe yaramıyor? Abi meşale de atmak <laughs> istemiyorum. Gözünü seveyim. Dur burada. Aha, disk parçası diye bir şey var. Dur. Bir kanka şunu. Şu an çok gizliyiz dostlar. Sıkıntı yok. Hop hop, işte bu. Mumları da alırız. Patlama korumasını alacağım. Kitap almayacağım. Bunu da almayacağım. Hadi bakalım. Bu arada disk parçası diye bir şey daha bulduk. Hadi bakalım kardeşlerim. Devam ya. Çok güzel şu an. Gizli gizli takılıyoruz. Bu arada abi Warden'a nasıl patatesin gazabını gösterdik dostlar. Abi sıkıntı olmasın. Patatesin gazabı her yerde geçerlidir yani dostlar. Sıkıntı yok. Kır kanka şunu. Aman diyeyim abi. Aman diyeyim, aman diyeyim, aman diyeyim. Abi geldi. Geldi vallahi geldi, billahi geldi. Uuu, uç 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 uç. Bizim yerimiz uç abi. Tamam. <laughs> Abi aman diyeyim. <laughs> Çok iyi ya. Şimdi abiler şalkırkıt. Burası abi bizim dediğim gibi güvenli yerimiz. Şunları atacağım ya, dur. Sadece lootlar buraya koyacağım. Yalnız bayağı bir lootladık ha. Taş var üzerimizde. Aslında taşların hiçbirini atmak istemiyorum ama atacağım yani dostlar. Yapacak bir şey yok. Bir tane taş üzerimize kalsın. Çevik gizlilik. Dondurucu yürüyüş değilmiş kardeşlerim ama dondurucu yürüyüşü buluruz ya. Atalım abi. Bu arada dört dakikamız kaldı. Son iki üç tane daha lootlarsak var ya, o kadar güzel olur ki. Hadi abi. Son iki üç tane daha ya. Fazla bir şey istemiyorum. Abi sen düşme aşağı, tamam. Kardeşlerim hemen e, biraz daha bulalım bakalım. Buralarda koşa, koşuyoruz çünkü şuradaki sensörleri şey yaptık. Aha. Aa şurada da sensör varmış lan, dur. Hepsini etkisiz hale getirmemişiz. Dur dur dur. Hop kapandı. Bu da kapandı. Dostlar bir de şuraya doğru gidelim ya. Her şeyimiz tam takır kuru bakır. Hadi bakalım. <laughs> Yalnız çok güzel yerler dostlar ya. Of. Kardeşlerim şu anlık göremiyorum. Bu arada şu yünlerin üzerinde koşsam etki ediyor mu? Kardeşlerim etki ediyor mu? Aha bak şurada bir tane daha gördüm. Oraya gideriz. Hatta gidelim, oraya da gidelim. Orada sensör yok ya, oraya rahat gideriz. Bir sürü yün getirmiştik ya. Sıkıntı yok. Bu yün harici dedim mi bilmiyorum ama başka blok koyduğumuzda sensörler algılıyor ama yünleri algılamıyor kardeşim. Haberiniz olsun. üç beş tane chest açtık ha. Bak diamond var orada. Oy abi alırım. Hiç affetmem. Hiç affetmem. Girdap ganimet iki. Onarım. Alırım abi tamiri. Elmasları da alırım. Ee, onun haricinde gerek yok dostlar. Aha şurada bir tane daha var abi. Hadi bakalım. Oraya da son kez bir gidelim. Bir operation cooperation atalım. Kaç dakikamız var? Son üç dakikamız dostlar. Son üç. Aha şurada da gördüm ya. Aslında ilk şuraya gidelim, ondan sonra öbür tarafa gidelim dostlar. Bunlar ne herhalde üstünde koşunca da bir şey. Aa Bu nasıl bir blok lan? Aa, iskelet kafası falan da var dostlar. Çok iyiymiş he. Şunu kır. Yontulmuş kayrak taşı. Abi yüz gibi duruyor he. Bunun illaki bir e, hikayesi falan vardır kardeşlerim ya. Antik şehrin. İllaki vardır ama burada şey yok herhalde. Açalım. Güzel. Alırız abi. Yenileme iksiri alırız kanka. Bak burayı da lootladık. Koş kanka. Artık koşuyoruz kardeşim. Artık evimiz oldu burası. <laughs> Dur. Şunu da alsam mı ki ya? Hadi onu da alalım dostlar. Al kanka şunu da. Gayet güzel. Hadi bakalım dostlar. Son chest'imiz olabilir büyük ihtimalle. Çünkü iki dakika falan kaldı. Burayı da şöyle bir operation cooperation halledeceğiz. Hemen şunların yanını hop yünlüyorum. Bunu da yünlüyorum. Tamam, şu an ses verecek hiçbir yer kalmadı. Şurayı da yünlüyorum. Var mı kanka başka yanda sağda solda bir şey? Yok dostlar. Hadi bakalım açıyorum. Abi çok güzel. O bayağı bir müzik diski çıktı. Çok güzel abi. Bir tane daha var ama gereksiz ne var kanka üstümde? Gereksiz bir şey yok. Şunu da şunu yer değiştirdim. Tamam. Dostlar bu kadar yeter mi ya? Loot. Hem bir buçuk dakikamız kalmış. Vallahi bu kadar yeter kardeşlerim ya. Bana açık ve net söyleyeyim. Şöyle bir uçalım son kez. Şöyle de bir ekran görüntüsü alalım hatta kardeşlerim. Hop. Abi geziyoruz ya dostlar. <laughs> Artık burası bizim evimiz oldu harbi. <laughs> Koşa koşa geziyoruz kardeşlerim. Bunu da başka hiçbir yerde bulamazsınız dostlar. Haberiniz olsun ha diyeyim. Bak şu kırmaları falan. Başka hiçbir yerde bulamazsınız bu koşmaları falan. <laughs> Abi çok güzel lootladık ya harbi. Acayip güzel bir macera oldu. Bayağı zevk aldım ya. Şöyle birkaç tane de aslında Ward'ı indirsek güzel olur da. Artık full koşuyorum kardeşlerim. Hadi bakalım. <laughs> Abi gözünü seveyim. Yalnız bayağı loot yaptık. Bak şurada da var aslında da. Son otuz altı saniye hadi. Son buradaki chest'i lootlayalım. Bayağı yedi sekiz tane chest açtık kardeşlerim. Güzel oldu ya aslında. Hop. Buradan da pek bir şey çıkmadı. Şu parçacık önemli aslında bizim için ama. Tamam. Şunu da şuraya koy kanka. Kömürler şurada dursun, almayacağım kömürleri. Şunu da şöyle koyacağım. Dostlar harbi diyorum size bir şey diyeyim mi? Çok güzel lootlandık. Üste uçacağım hemen ee, şeyin bitmeden. Evet kardeşlerim bayağı gittik bak, şu tarafa doğru gittik günlerimizde. Bu tarafa doğru gittik. Of dostlar normalde böyle gözüküyor. Normalde böyle gözüküyor kardeşlerim. Ya işte abi önemli. Bunlar önemli. Mesela bunsuz gelseydik çok daha az loot yapabilirdik. Hatta öyle de bilirdik yani kardeşlerim. Ve artık günlerimizle beraber çıkıyorum ben yavaştan üste doğru. Bu arada başka videolarda da yine şey yaparız. Yine tekrar geliriz buraya, lootlarız kardeşlerim. Evet dostlar gayet güzel bir loot'tu abi. Bu arada büyülü altın elmamızı da kullanmadık yani dostlar, sıkıntı olmasın. Üstüne üstlük de bir tane Warden'ı öldürmeyi başardık kardeşlerim. Pattis'in gazabını gösterdik sonunda onlara. İşte bu diyoruz, başka da bir şey demiyoruz. <laughs> Evet abi gün yüzüne çıktık sonunda kardeşlerim. Bu arada abi korktum. <laughs> Bu arada şuraya hemen bir e, şey yapacağım. Ne denir? Beyaz yün. Şöyle bir şey yapacağım dostlar. Buraya sonraki bölümlerde böyle bir hani on yirmi bölüm sonra kardeşlerim tekrar gelip tekrar lootlarız diye düşünüyorum. Şöyle biraz daha yukarı doğru çıkalım. Ne oluyor lan? Dostlar benim bugün Minecraft'ta biraz sıkıntı var kardeşlerim ya. Böyle hata falan alıyorum sürekli. Bilmiyorum neden olduğunu ama böyle biraz daha çıkacağım yükseğe doğru. Bakalım okey. Tam koordinatlarımızı da şöyle alalım. Hatta videoda koordinatlarımızı yazalım kardeşlerim. Biliyorsunuz sizler de Bu seed'de oynuyor olabilirsiniz dostlar. Ee, koordinatlarımızı da şöyle yazalım. Hatta koordinatlarımızı da söyleyelim. Benim kafamdan dolayı görmüyor olabilirsiniz. Eksi altı yüz seksen dokuza yüz kırk dokuza bin beş yüz beş dostlar, haberiniz olsun. Evet dostlar, şimdi evime gideceğim. Tamam mı? Evime gideceğim. Ondan sonra videoya devam edelim. Hadi bakalım. İksirimizi gereksiz yere kullanmasaydık bu arada dostlar biraz daha loot yapabilirdik ama gerçekten de güzel bir loot yaptığımızı düşünüyorum ben ona rağmen. Abi cidden acayip heyecanlandıran, beni acayip böyle kalbimi takır takır attıran böyle güzel bir bölüm oldu ya. Harbi sevdim yani. Ben bir on dokuz güncellemesi gerçekten de güzel bir güncellemeymiş. Hele o Warden'la kapışmak falan. Daha doğrusu Warden'la kapışmadık birebir. Onu ilerleyen videolarda falan da yapabiliriz aslında. Warden'la böyle birebir kapışmak falan. Nasıl yapabiliriz? Çünkü şuradan bakın görmüş olduğunuz gibi şalk sensörleri ve bilerek de iki üç tane, nerede o kanka? iki üç tane, ha şuradan şalk çığırtkanı, yani şunu sensörlerle tetikliyoruz ve şuradan da e, şey çıkıyor. Warden spamlayabiliyoruz kardeşlerim. Hani bunlar bilerek aldım ki ilerleyen bölümlerde kapışalım diye. Başka da bir şey lootlamadık ama gerçekten güzel bir loot yaptığımızı düşünüyorum. Önce bir yatalım, ondan sonra bir bakalım kardeşlerim neler lootlamışız diye. Bu arada dostlar benim için de gerçekten uzun bir video oldu, bilmiyorum ama bir iki saattir uğraşıyorum. Hani büyük ihtimalle uzun bir video olmaz çünkü keseceğim çoğu yeri. Maksimum yirmi dakikalık bir video olur diye düşünüyorum. Zümrüt, yenilenme iksiri. Şu disk parçasından dört tane bulmuşuz. Bunun ne işe yaradığını bilmiyorum ama illaki bir şeye yarıyordur. Ee, şuradan yontulmuş kayrak taşlarını bulduk dostlar. Yani yüz gibi görmüş olduğunuz gibi iki tane göz bir tane burun gibi değişik bir taş. Bilerek aldım. Belki yapılarımızda kullanırız diye. Onun haricinde gene yenilenme iksiri. Bayağı bir dört yüz on sekiz on üç müzik diskini bulduk. üç tane bulduk aynı disken. Bir tane de ek olarak e, C dört yüz on sekiz Cat müzik diskini bulduk dostlar. E, yankı parçacığı ne işe yaradığını gene bilmiyorum bunların. Şalk katalizörü var. Onun haricinde çevik gizlilik var kardeşlerim. Asıl olayımız buydu. Çevik gizliliği de bir sonraki video e, ya pantolona ya da e, ayakkabılığa basılıyor. Ayakkabılığa ya da pantolona basıp sizlerle beraber deneriz yani, sıkıntı yok. İki tane güzelim e, elmas çapa bulduk. Servet üç onarım var. Diğerinde de verimlilik dört, kırmızı üç var. Onun haricinde iskelet kafası bulduk. Gene nadir bir şey bu. Ve demirci şablonu falan fişman bulduk dostlar. Bayağı bir şey bulduk yani. Lootlarımız güzel loot yaptık, haberiniz olsun. Şimdi şu üstlerimi hemen ben boşaltayım. Gayet güzel bir macera olduğunu düşünüyorum. Umarım zevk almışsınızdır. Ben cidden zevk aldım kardeşlerim. Bu arada şunu da koyacağım kendi sandığıma. Ee, ben cidden zevk aldım kardeşlerim. O hani Warden'ın bana vurma vurmama hissi, öleceğim mi ölmeyeceğim mi, bu gibi şeyler beni cidden e, böyle heyecanlandırıyor kardeşlerim. Cidden güzel bir bölüm olduğunu düşünüyorum. E, umarım sizler de beğenmişsinizdir kardeşlerim. Böyle arada sırada maceraya atılacağız dostlar, haberiniz olsun. Gayet güzel bir bölümdü. Bu arada güzel bir başarım aldık yani nadir başarımlardan. Ee, şeyi Warden'ı öldürdüğümüz için. Evet dostlar, bu videoda bu kadar olsun. Daha çok böyle Minecraft videolarının gelmesini istiyorsanız sizlerden deli bir like istiyorum, haberiniz olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.